Herkese çok güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Bugün mükemmel nedir? Nasıl olur? Konuya buradan girmek istiyorum. Mükemmel nedir sayın arkadaşlar? Herkesin bir mükemmel anlayışı vardır. Ama bir de mükemmelin genel bir tanımlaması, kriterleri vardır. Mükemmel hiçbir eksiği, hiçbir yanlışı olmayan, bütün organları, bütün ayrıntıları tam ve doğru yerleştirilmiş ve tabiri caizse tıkır tıkır işleyen, hiçbir sorunu, hiçbir arızası olmayan şeylere mükemmel denir. Yani e, çok kaba bir örnek vermek gerekirse bir tane araba bütün çalışan aksamı, yürüyen aksamı tıkır tıkır işliyorsa, içinde döşemeleri, koltukları, her şeyi insan kullanımına, ergonomiye tam uygunsa, dışında boyası, farları, ne bileyim ışıkları, her şeyi hem görevini yapıyor hem de gö- göze tam hitap ediyor. Hiçbir eksiği, yanlışı, insanı rahatsız edecek bir şeyi bulunmuyorsa bu araç mükemmeldir denilebilir. Şimdi e, mükemmel yaratıcı Allah. Her şeyi yerli yerinde kusursuz ve tam doğru yarattı. Böyle düşünülüyor. Binlerce sakat doğan çocuk, binlerce özellikle karakter açısından sorunlu doğan, katil ruhlu, işte sapık ruhlu, Karaktersiz, kaypak, ikiyüzlü, kalleş milyonlarca insan. Ki bu yarattıklarından Allah'ın kendisi de rahatsız ki toplumları helak ediyor. Onları düzeltmek için birilerini gönderiyor. Ondan sonra da o toplumları helak ediyor. Demek ki Allah mükemmel bir yaratıcı değil. Ha, mükemmel yarattığı insana bakıyoruz. Arkadaşlar, mükemmel yarattığı insanların bir de en mükemmelleri peygamberler olması gerekir. Pe- Peygamberlere bakıyoruz. Birisi karılarını birilerine ikram ediyor. Birisi dokuz yaşında çocuğu karı diye koynuna alıyor. Olmuyor. İşte başka birinin evli karısını ayartıyor. Onunla e, onu boşatıp kendisine karı alıyor. Ve bu mükemmel Allah da bunun nikahını kıyıyor. Başka birisi emrindeki komutanın karısına göz koyuyor. Ona sahip oluyor. Emrindeki komutanı da aradan temelli çıksın diye savaşa gönderiyor. Hani ölümü mutlak olan savaşlara gönderiyor. Zaten e, aynı tezgahı evlatlığının karısını alan peygamber de yapıp evlatlığını da savaşa gönderiyor ki hani ölsün kurtulalım. Şimdi bu insanlar mükemmel sayılabilir mi? Bu insanları yaratan Allah mükemmel bir yaratıcı olabilir mi? Ve geldik Kur'an'a. Mükemmel bir kitap. Yani böyle diyorlar. Böyle olması için arkadaşlar bu kitabın insan hayatına, evrenin karakterine, insanın karakterine, insanın onuruna, çünkü insanlara iniyor bu kitap. İnsanların vicdanına tam olarak uyması gerekir. Bütün e, bu ihtiyaçlara cevap vermesi gerekir ki mükemmel bir kitap olsun. Ben şimdi iki tane ayet okuyacağım. Önce Ahzab otuz yedi.
Ahzab otuz yediyi okuyorum arkadaşlar. Resulüm, hani Allah'ın nimet verdiği, senin de kendisine iyilik ettiğin kimseye eşini yanında tut, Allah'tan kork diyordun. Allah'ın açığa vuracağı, Allah'ın açığa vuracağı şeyi insanlardan çekinerek içinde gizliyordun. Oysa asıl korkmana layık olan Allah'tır. Zeyd o kadından ilişkini kesince biz onu sana nikahladık. Ki evlatlıkları karılarıyla ilişkilerini kestiklerinde o kadınlarla evlenmek isterlerse müminlere bir güçlük olmasın. Allah'ın emri yerine getirilmiştir. Şimdi arkadaşlar, mükemmel Allah bir kul yaratıyor. Bu kul mükemmel bir peygamber, evlatlığının karısına sulanıyor. Ama adam gene ha, mükemmel değilse de iyi niyet kırıntıları var. Hani toplumun tepkilerinden, baskılarından ya da en azından utanma duygusundan rahatsız olduğu için böyle bir e, aklından geçen kötü niyeti içinde saklıyor. Ama e, Allah dayanamıyor onun bu gizli arzularına. Ben bildikten sonra diyor, insanlar bilse ne olur, bilmese ne olur. Sen diyor benden korkmalısın. Bana saygı duymalısın. Ben sana izin verdim. O kadın kocasından ayrılacak. Biz de sana nikahını kıydık. Şimdi Allah'ı böyle, peygamberi böyle ve Allah'ın emrettiği, peygambere gönderdiği kitapta bunu tescil ediyor. Şimdi bunların Allah mı, peygamber mi, Kur'an mı? Hangisi ne kadar mükemmel? Nasıl mükemmel? Bana izah edecek bilgili, akıllı ve vicdanlı, en önemlisi vicdanlı bir din adamı arıyorum. Çıksın ortaya desin ki bu böyle bir Allah'ta, böyle bir peygamberde, böyle bir kitapta mükemmeldir desin. Ben de ona bu kitabı da bu kitabı yedireyim. Allah'ını da peygamberini de kendisi ne yapar? Kendi bilir.
Hiçbir vicdan sahibi, orta akıllı bile olsa arkadaşlar, hiçbir vicdan sahibi böyle bir olayı sadece evlatlığının karısı değil, evli herhangi bir kadın için bile böyle bir şeyi düşünemez. Düşünememeli. Hele bir Allah böyle bir emir verememeli. Veremez. Bu bir. İkinci ayet Talak dört. Kadınlarınız için adetten kesilmiş olanlarla adet görmeyenler hususunda tereddüt edersiniz. Onların bekleme süresi üç aydır. Adetten kesilmiş kadın, konu gayet açık. Menopoza girmiş, işte yaşını başına almış kadın. Ayet görmeyen kadın. Ayet görmeyen kadın yoktur. Bu menopoza giren kadınlarda bazı hanımların zülfikaresine dokunduk belki ya da zülfiyaresine dokunduk belki ama yani e, genel tanımlama böyle arkadaşlar. Vallahi ben masumum. Bizim konumuz zaten onlar değil. Bizim konumuz adet görmeyen kadınlar. Adet görmeyen kadın ya da adet görmeye yeni başlayan kadın olarak lanse edilen kesim. Bunlar on yedi, on sekiz hatta yirmi yaşına kadar zaten çocuktur arkadaşlar. Adet görse de on iki on üç yaşındaki bir kız çocuğu adet görse de çocuktur. Yani bunlar kimsenin kadını, karısı, bilmem nesi olmaz. Olmamalı. Olamamalı. Yani on yaşında, dokuz yaşında, on bir yaşında bir çocuğu bir erkeğin kadını olarak gören Allah da, peygamber de, kitapta mükemmel değildir arkadaşlar. Ahlaka aykırı, akla aykırı ama en önemlisi, en önemlisi vicdana aykırı. Yani hiçbir vicdanlı adam çıkıp da ben kendi on yaşındaki kızımı elli yaşında, altmış yaşındaki bir kart papaza dördüncü karı olarak veririm Diyemez. Yani iddetini beklemek için on yaşında, on bir yaşında bir kızı e, ayrılmak için iddet bekleyen bir koca veya baba önce bu kızı gelin etmiştir. Ki ayrılmak için süre bekliyor. Bu kızı gelin eden baba da, satın alan koca da, çok affedersiniz, en açık şekilde söyleyeceğim, pezevenktir sayın arkadaşlar. Biri kızını satmıştır, öbürü kızı satın almıştır. Bir insan ücret karşılığı ya da herhangi bir bedel karşılığı alınıp satılabiliyorsa o insan maldır arkadaşlar. Ha, kadınlar da mal değildir arkadaşlar. Hele çocuklar hiç mal değildir. Ha, bir Allah, bir peygamber, bir kitap olayı böyle görebiliyorsa mükemmeli bırakın. Ne o Allah Allah'tır, ne o peygamber peygamberdir, ne de bu kitap bir kitaptır arkadaşlar. Ha, şu kitabı alın ya. Sayfa sayfa, satır satır okuyun. Yani buradaki sapıklıklar birçok porno filminde bile yok. Böyle mükemmel bir din, böyle mükemmel bir kitap olabilir mi sayın arkadaşlar? Ben bütün Müslümanları inançlarını kaybetmesinler, bir kenara bıraksınlar ama şu kitabı anlayarak okusunlar. Bu kitapta ne anlatılıyor? Hangi olaylar anlatılıyor? Anlatılan olaylar akıla, bilime, özellikle de vicdana ne kadar hikay- e, hitap ediyor sayın arkadaşlar. Bence bunları bir düşünün. Ben yine size her zamanki gibi bol ve yüksek, daha doğrusu bol ve derin düşünceler diliyorum. Gününüz çok güzel geçsin sayın arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.